Erkek değilsin.
İyi bile bahsetme. İyi kötü benden bahsetme.
Sen kimsin? Ya sana ne?
Senin kendi profilin yok mu?
Ben bu sosyal medyada istediğimi yaparım.
Şahsiyetin yok mu?
Sen karışamazsın bana.
Senin kendi şahsın yok mu? Kendinden bahset ya.
Sen böyle telefon arayıp Ahmet'i Mehmet'i arayıp ay bak sana ne?
Kendinden bahset. Sen ya Ahmet Mehmet dediğin Nafiz Hacı Alioğlu oğlum. Sana ben şimdi arayacağım.
Başkasını da aradım.
Şimdi arayacağım Nafiz abi. Seni arasın bakalım.
Ara.
Ona da böyle konuşuyor mu?
Nafiz abi ara. Başkasını da aradım.
Çakalık yapma lan. Sen kendin her gün adam arıyorsun.
Ya yürü git çakal. Yürü. Yürü.
Çakal.
Yürü. Otel odalarına benzemiyor.
Benim bak benden bahsedene bak benden
Otel odalarına benzemiyor. Otel odalarına benzemiyor. Hadi. Hadi. Hadi git işine bak işine.
senin ananı mı götürmüşüm otele?
Hadi.
Çakal oğlu çakal.
Ben de senin ananı hadi.
Namussuz çocuğu.
Hadi.
Namussuz evladı.
Yürü.
Şerefsiz. Senin ananı seviyorsan benden bahsedemezsin.
Yürü. Yürü. İşte sen böyle karaktersin.
Ananı bacına benden bahsedenin anasını bacısına küfür etmişim. Bahsediyorsan ananı bacını karıştır.
Ay sen böylesin çakal. Sen ben küfür etmeyeceğim.
Bahset, defol lan. Çakal oğlu çakal. Arkadaşlar Memo'yu telefonla aramışım. Demişim ki benden bahsedersen ana avrat bacı bırakmamışım. Eğer kaldırıyorsa bahsetsin. Eğer oğlum erkek olarak bunu anneni bacını karıştırıp kaldırabiliyorsan sana açıktır. Bahset git. Çakal oğlu çakal. Yani adamın moralini bozuyor illaki ya. Oğlum ben seni sevmiyorum lan. Ben senin yüzünü bile görmek istiyorum. İstemiyorum. Bak senin hakkında bildiklerim var, anlatırım ha. Bak neler yapmış, insan yüzüne çıkamazsın. Benden bahsetme ya. Benden bahsetme oğlum. Yapma yapma. Kendi karakterin yok mu? Çakal oğlu çakal lan. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Bir erkek adamın kaldıramayacağı tarzda benden bahsederse benden bir erkeğin kaldıramayacağı tarzda küfür etmişim. Anana bacına saygın varsa oğlum benden bahsetmezsin. Gel gel seni bir daha yayına alayım. Gel. Çakal. Anasını götürmüşüm kay otele. Namussuz. Ben küfür etmiyorum. Benden bahsederse bir erkeğin kaldıramayacağı en pis küfür etmişim. Ama erkek olanı. Ben Nafiz abiyi arayacağım şimdi zaten. Birazdan arayacağım. Ayıptır oğlum, benden bahsetme ya. Benden bahsetme etme. Ben seni sevmiyorum. Ben seni yakalasam yerim. Abele yerim seni. Abele boğarım yerim. Seni sevmiyorum. Benden bahsetme. Etme ya, benden bahsetme. At hırkızı. Tipine bak oğlum, önce bir insana benze maymun.
Arkadaşlar bende yalan yok. Telefon açtım. Bir erkek, ben erkeğim diyen bir adamın kaldıramayacağı tarzda eğer benden bahsederse küfür etmişim. Ama o adamın anasına, bacısına, ailesine saygısı yoksa bu benimle alakalı bir sorun değil. Beni alakadar etmez. Kafes dövüşünde de onu parçalarım, her yerde onu parçalarım. Bir maymuna benziyor ya, evrim geçirmemiz. Darwin'den kalma çakale valla. Çakal oğlu çakal. Darwin'den kalmış. Bak tekrar ediyorum. Erkeğim diyen adam anasını bacısını seven benden bahsetmez. Bitti bu kadar. Benim sana kötü lafım yok. Bahsedersen o küfürler geçerli. Net nokta.
Bak bir daha da bak ağır kelime söylerim sana.
Ben seni sevmiyorum. Ben seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum oğlum. Sevmiyorum.
Sen kimsin?
Benden bahsetme. Seni sevmiyorum.
Sen kimsin köpek?
Maymun. Maymun.
Köpek.
Maymun oğlum benim.
Köpek.
Çakal oğlum çakal. Benden bahsedersen var ya, sen o ananı bacını var ya, kendi benim o küfrüme kurban etmişsin.
Sen o karın var ya karın. Senin karın da var.
Ben Türkiye anasını bacısını böyle yaptın demişim.
Karın var. Sen de karını bana böyle yaptırın.
Bahsedersen bahset.
Karını düşün.
Çakal oğlu çakal.
Karını düşün.
Çakal. Arkadaşlar gidin ona söyleyin. Benden bahsederse ben çok pis küfür etmişim. Sakin olamam. Ben sevmiyorum bunu ya. Sevmiyorum ya. Ben bunu yakalasam öldürürüm ha. İstersen ben hapse gireyim. Vallahi öldürürüm bunu.